Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Saat şu anda gece üç ve biz yola çıkıyoruz.
Evet, valizimizi hazırladık. Zaten zar zor hazırlamıştık.
<laughs> Evet, bir önceki videoda valiz videomuzu izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar benim en sevdiğim lavaboyu da götürüyor.
İnanmıyorum, Labubu da mı bizimle tatile geliyor?
Evet.
Arkadaşlar Labubu da bizimle şehir dışına geliyormuş. Hadi bakalım.
O zaman hadi bakalım.
Asansörü çağıralım. Evet, Labubu'yu düşürme.
Labubu.
Asansörü çağıralım.
<laughs> Labubu da üstünde yatıyor arkadaş.
Çok tatlı.
Ay çok tatlı, masum masum. Elleri de ayakları da çok minnak bebek gibi.
Evet.
<laughs>
Uykun var mı?
Var.
Bu arada arkadaşlar Erkan bizden çok çok önce indi. Değil mi? Babasıyla beraber indi Erkan.
Evet, babası indi valiz ve indiriyoruz.
Evet, geç bakalım.
Evet, gidiyoruz, gidiyoruz. Girdik, arabam gidiyoruz. Arabamız gidiyor.
Bir dakika dur dur, oradan ben geçeyim. Ben geçeyim.
Anne, hep ben buraya geçiyorum. Biraz da ben buraya geçeyim ya.
Tamam, Erkan diğer tarafa geçmek istiyormuş arkadaşlar. Alara ve Erkan'a şöyle yatak aldık, şişme yatak.
<laughs>
Hazır mısınız yola çıkmaya?
Hazırız.
Tamam, hadi yatın bakalım.
Labubu da
Labubu da bizimle beraber geliyor arkadaşlar.
Evet.
Günaydın, günaydın.
Günaydın.
Çok mu uyudunuz?
Evet.
Rahat yattınız mı?
Çok rahat. Şişme yatak.
Labubu da uyudu mu?
Uyudu.
Erkan çok mu üşüdün? Erkan battaniyeye sarılmış.
<laughs> Erkan battaniye sarılmış arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Erkan biraz üşümüş galiba.
Hayır üşümedi. Battaniyeyi çok seviyor. Ayıcık gibi.
Evet.
Ayıcıklarını böyle yanına al.
Karnınız acıktı mı? Acıktınız mı?
Çok acıktık.
Evet arkadaşlar, şu anda mola verdik. Erkan çikolata yiyor. Alara sen ne yiyorsun?
Ben de kekimi yiyorum.
Alara da kek yiyor.
Mutlu böyle.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Şu an Ankara'ya geldik arkadaşlar. Bir on dakikalık yolumuz kaldı gideceğimiz yere.
Önce Ankara, sonra evet, sonra Mersin.
Arkadaşlar ben işte hastane, Ankara'nın hastanesi yani. Ondan sonra tatil Adana.
Evet, Ankara'da ufak bir işimiz var arkadaşlar. Onu halledip tekrardan yolumuza devam edeceğiz.
Evet.
Bir de yemek yeriz.
Arkadaşlar burada benim yatağımız var.
Hı. Rahat ettin mi?
Çok rahat. Arkadaşlar böyle yapınca kafamı çarpıyor.
Öyle mi?
Çünkü çok büyük.
Labubu ne yapıyor? Labubu'yu bakalım. Labubu. Labubu'ya kek vermiyor musunuz? Nım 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 nım.
Çok sevimli.
<laughs>
<laughs>
Bana da çikolata verdi. Ben de çikolatamı yiyeceğim. Şurada da kahvem var bunun içinde. Kahvemi de içtim.
Benim keyfim, bizim keyfimiz yerinde.
Yerinde mi? Seni yerim ben. Erkan'ın keyfi yerindeymiş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Benim de keyfim yerinde.
Alara'nın da keyfi yerindeymiş.
Arkadaşlar şu an biz yemek yedik. Mini Mouse'lu kurabiye.
Evet arkadaşlar, Alara ve Erkan'a Mickey Mouse'lu kurabiye ikram ettiler. Ama
Arkadaşlar e, şunun üstündeki ne?
Erkan, Erkan, Erkan yine her zamanki gibi küstü.
Karamel mi?
Erkan sürekli küsüyor. Erkan, Erkan bir bana bakar mısın? Erkan, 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 Erkan bakmıyor arkadaşlar.
Evet.
Sence bu Erkan ne- neden küsmüş olabilir Alara yine? Her şeye kızıyor, her şeye küsüyor.
Evet arkadaşlar.
Bir de ateş ediyor gibi dayanamıyorum ah içim eriyor.
Arkadaşlar biz Adana'ya yemek yemeye geldik. Ee, arabada uyuduk, çok uzundu yollar. Uy.
Evet arkadaşlar, biz şu an Adana'dayız. Adana'da kebap yemeye geldik. Erkan nasıldı, beğendin mi? Erkan tabağını bitirmiş arkadaşlar. Alara da bitirmek üzere. Nasıl Alara? Çok güzel değil mi?
Güzel.
İlk defa geldik bu arada Adana'ya. Adana kebabı da ilk defa yerinde yiyoruz. Erkan Labubu'yu da göster. Labubu yemeğini yedi mi?
Yedi.
Karnı doydu mu?
Doymuş.
Beğendi mi Adana'yı Labubu? Göster bakalım, bir soralım. Sorsana Labubu'ya. Adana'yı beğendin mi de?
Ee, beğendin mi?
Beğenmiş mi? Evet, çok beğendim.
Ben beğenmemiş mi?
Beğenmemiş mi? Bence beğenmiş.
Beğendi mi?
Adana'dan da e, Mersin'e geçeceğiz. Mersin'de biraz otelde kalacağız. E, Mersin'in otelini size de gösteririz. E, ondan sonra da anne ben siz beğenirseniz, siz beğenirseniz abone olun, beğenmezseniz like atın.
Al oğlum.